Aynı bankta oturan iki kardeşe üç yüz doksan ikişer lira ceza ve gözaltı. Yetkililerin yeni tip koronavirüs salgınına karşı evde kal çağrısına rağmen Kahramanmaraşlılar bugün cadde ve sokakları doldurdu. Polis ekipleri vatandaşları evlerine dönmeleri yönünde uyardı. Ayrıca vatandaşlardan sosyal mesafeyi korumalarını istedi. Bazı vatandaşlar ise uyarılara rağmen evlerine dönmeyip banklarda oturmaya devam edince polis Kabahatler Kanunu kapsamında ceza kesti. Aynı bankta yan yana oturan Hasan Kemal K. de polis tarafından yapılan uyarılara rağmen bankta oturmaya devam etti. Bunun üzerine polis kardeşlere Kabahatler Kanunu kapsamında üç yüz doksan ikişer lira ceza kesti. Polis memurlarının ceza makbuzunu hazırladığı sırada kardeşlerden Hasan K. cep telefonu kamerasıyla görüntü çekmeye başladı. Durumu fark eden emniyet müdürü Hasan K'ye müdahale etti. Hasan K'ye ayrıca halk sağlığını bozmak suçundan üç bin yüz elli lira para cezası kesildi. Hasan K. halkı tahrik etmek suçundan da gözaltına alınarak karakola götürüldü. Hasan K. karakola götürüldüğü sırada kardeşiyle birlikte telefon bayisine geldiğini, polisin kendilerine uyarıda bulunmadığını öne sürdü. Haber videolarımdan memnunsanız beğene basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.